Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan sezon finalinde Hikmet Bey iyileşmeye başlasın diyenler beğen tuşuna tıklasınlar ve sayımızı görelim. Reyhan her zaman olduğu gibi kendi canını hiçe sayacak ve bu kararından vazgeçmeyecektir. Oysa ki Reyhan doğum yaparsa bebeğini annesiz bırakacaktır. Emir ise Reyhan'ı ikna edeyim derken artık çok yorulmuş ve böylece Reyhan'dan bir seçim yapmasını istemişti. Fakat daha sonra Reyhan fenalaşmış ve acilen hastaneye götürülmüştü. Reyhan riskli bir hamilelik dönemi geçirse de şimdilik tıbbi bir operasyon geçireceğini düşünmüyorum. Fakat 245. bölümde yani sezon finalinde Reyhan operasyona girecek ve maalesef hayatını kaybedecektir. Reyhan'ı kaybeden Emir'in yüzünü güldüren tek şey ise yeni doğan bebeği olacak. Emir yeni doğan kızının adını Reyhan koyacak ve böylece Reyhan'ın adını yaşatmış olacaktır. Kızıyla baş başa kalan Emir daha sonra da Meryem'in Reyhan'a verdiği defteri bulacak. Emir Reyhan'ın yazdığı o defteri okurken Reyhan'la yaşadıkları iyi kötü her şey Emir'in gözünün önünden geçecek. Emir zamanında Reyhan'ı ikna edemediği için sürekli kendini suçlayacak ve yaşadıklarını uzun bir süre unutamayacaktır. Peki sizler Yemin dizimizi kimler için izliyorsunuz? Narin ve Kemal için mi yoksa Emir ve Reyhan için mi? Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.